Yer açıldı mı altında cehennem çıkacak. Gök açıldı mı? Çünkü cennet cehennem de şu anda mevcut. Yaratılmış. Yani sana şunu söyleyeyim. Şöyle gökler. Şurada da yerler. Cennet bunun üstünde. Cehennem bunun altında. Şimdi mevzu ne? Mevzu bu yok oluyor, bu yok oluyor. Cennet ve cehennem zaten şu anda var. Resmin tamamını ancak görüyorsun. Şimdi anasının karnındaki çocuk gibi İstanbul var, Ankara var desen ne konuşuyorsun lan der. Çocuk anlar bunu. Ya sen çok dar yerdesin, çok rahatım, beni sakın karıştırmayın, çıkmak istemiyorum der. Ve ona desen ki yahu şöyle bunun 10 katı, 20 katı, ana karnının ne 10 katı, ne 10 bin katı, ne 10 katrilyon, ne 10 katır katrilyon. Yani dünya nere, ana karnı nere? Böyle bir yer var desen, <laughs> manyak mısın der ya. Böyle bir yer olur mu der, orada nasıl yaşayacağım ben, boğulurum der. Çünkü o dar yere alışmış ya. Öyle bolluğa çıkarsam boğulurum der, ben o kadar geniş yerde ne yapacağım der. Çıktıktan sonra yavaş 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 alışıyor, alışıyor, alışıyor. Bu sefer diyor, bu anne karnında nasıl durmuşum ben, boğulmamışım yani. Onun için dünya anne karnı kadar. Kökler, yerler. Açıldığı zaman cennet, cehennem. Ooo, adam bir Müslümana 60 bu dünya kadar. Bir kişiye. Hani adamın evi 60 dünya kadar. Adamın özel mülkü yani. 60 dünya kadar. Ne kadar Müslüman var? Adem Aleyhisselam'dan sonra Müslümana kadar falan. Hadi en son cehennemden çıkan bile Müslümana 10 bu dünya kadar veriliyor. Genişliğe bak. Haddi yok, sınırı yok, hesabı yok. Ha, haddi hesabı var. Allah'a göre. Biz o büyüklüğü ölçemeyiz. Yoksa Mevla'nın yarattığı her şeyin bir sınırla yaratmıştır tabii ki. Hiçbir şey Mevla gibi sonsuz olamaz.